Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün sizlerle birlikte karşınızda benim en sonki telefon hesabıma girdim arkadaşlar. Ben Supercell I D'den bu hesabımda bağladım arkadaşlar. Bakın şu an kendi hesabımdayım. Yani biliyorsunuz kendi telefon hesabımdayım. Bakın kulübümüz de burada. Bu benim arkadaşlar. E, arkadaşlar bakın bu benim bilgisayar hesabım. Biliyorsunuz bu hesapta benim senli var. Ama bakın bu benim hesabım yani. on dört bin beş yüz altmış yedi kupalı olan hesabım arkadaşlar. Benim telefon hesabım. Bu arkadaşlar artık hesap benim değil. Yani aslında hem benim hem de sınıf arkadaşım olan Bekir'in arkadaşlar. Biz artık bu hesabı ikimiz de beraber ortak kullanıyoruz arkadaşlar. Biz öyle bir karar aldık. Çünkü ortak kullandığımızda e, ikimiz de kupa kasıyoruz arkadaşlar. Hatta daha dün Bekir birçok görev yapmış benim için sağ olsun. Şimdi arkadaşlar Nani ile beraber oynayacağız. Hadi bakalım inşallah. Aa, Nani ile görev var mıydı arkadaşlar? Nani ile görev yoksa ben boşuna girdim. Arkadaşlar daha dün cidden cidden bağırabildiğim kadar dediğim gibi bağırmıştım ya arkadaşlar. İnşallah bu videoda da ee, bağırabildiğim kadar şu an bağırıyorum. İnşallah bu videoda sesim çıkar arkadaşlar sizlere. Hemen ultimi şuradan şöyle bırakmak istiyorum. Ya bu ulti kontrol arkadaşlar bayağı bir zor şeyden Nani de ya. Ama arkadaşlar o Nani oynama oynamayı bildiğimiz için oynayabiliyoruz. Oh. Güzel kanka, helal sana. Ya oğlum arkadaşlar bu Colt oto sıkarak sıkıyor ya. Yani öyle derken Colt oto ulti atıyor yani. Öylesine sıkıyor bildiğiniz. Videomuz arkadaşlar bakın şurada bir dakika otuz üç saniye olmuş. Takımımızda Gale ve Nita var. Şey, ve bir de ben varım. Evet, her zaman gibi gene takımı gene ben taşıyacağım. Lan hayır, hayır, sen al, sen al. Arkadaşlar yanlış kattım, özür dilerim. Pardon. Ya bir oynayamadım arkadaşlar. Hani oynamayı cidden unutmuşum. Bu hesapta. Aferin, helal size takım. Orada nasıl vurdu ya? Hadi bakalım. Hadi Emre arkadaşlar, takımımızda Emre var. Hop sen öl. Hayır. Ha tamam, ultiyi yemedim. Öldüm. Oh son çok güzel, hadi. Arkadaşlar inşallah bize bu adamları alacağız, hadi. Hemen ultimi attım arkadaşlar. Cidden öyle kalenin başında ulti atmak çok zevkli oluyor ya. Şöyle arkadaşlar hemen ortalarını kırdım onu rakibimizin. Ya oha ya arkadaşlar bu Colt her sene oto sıkıyor ama. Çok saçma. O zaman arkadaşlar bakın ben de oto sıkıyorum. Bakın mesela şu an ben de oto sıkıyorum. Adama gitmesi lazım. Yani adam tabii adam varken. Arkadaşlar bakın şu ortaya baksanıza.
Aa bakın ortayla birisini aldım. Hop sen oha gol geliyor. Hayır yedik ya. Dante gol attı. Arkadaşlar maalesef ilk maçımızı iki sıfır kaybettim. Kaybettik öyle söyleyeyim. Kaybettim demeyelim. Ayıp olur. Hem takımımız zaten takımımız çok ezik geldi. Neyse arkadaşlar hemen takımımız için ezik demek istemiyorum. Daha dün ben hangi ha arkadaşlar ben daha dün bu hesabı büyücü Barley almıştım. Bakın e, kırmızı büyücü Barley, Barley ve büyücü Barley'imiz var artık. İki tane Barley'imizin kostümü oldu artık. Şimdi arkadaşlar ben bir el e, Bonnie'ye gelen şey benim daha Bonnie'li aksesuarı bile yok. Ne Bonnie'ye gelen aksesuar oynayacağım demiş dedim arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bol oynayacağız arkadaşlar. Hatta beyaz mecha boyu seçim oynuyorum. Oo takımımızda Max var. Ama Tara. Hadi bakalım Tara. Tara'nın pek iş yapacağını düşünmüyorum ya. Ama öyle de konuşmayalım. Emin, pek emin değilim arkadaşlar. Af arkadaşlar güzel. Frank gol attı. Helal sana Frank. At o golü ha. Şimdi arkadaşlar gol olmayabilir diye. Benim ultim var mı? Ultim arkadaşlar çok az kalmış. Hemen ultimi dolduralım. Teşekkür ederim A F K kaldığın için. Şu ben bir alayım. Hop şunu da alayım. Güzel arkadaşlar. iki sıfır maçımızı kazandık. Rex Testa gol attı. Bakalım. Hadi be bu gole görev yapmış arkadaşlar. Kafama göre oynadığım için. Mesela bakın şimdi bu elde de Cin'le oyna Cin'le oynamak istiyorum. Cin'de görevimiz var mı? Evet Cin'de görevimiz var. Ama Cin'le savaş topunu oynayacağız arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Cin'i çok seviyorum. Hatta aralarındaki en sevdiğim üçüncü gizemli herhalde. Çünkü en sevdiğim mister P ve Sprout. Ya da bilmiyorum arkadaşlar çünkü hepsini seviyorum. Bir tek Tara'yı pek sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü yani Tara'yı da seviyorum da arkadaşlar ben pek Tara'yla pek oynayamıyorum. Rakiplerimiz bot arkadaşlar herhalde. Bakalım. Aynen arkadaşlar rakiplerimiz bot geldi. Çünkü arkadaşlar hiçbir botun böyle yürüyüşü bile olmaz. Şuna arkadaşlar botlara kaybetmeyelim, ayıp olur. Bakın arkadaşlar şu an bu Jack'i nasıl böyle yürüyor? Yani bu adam arkadaşlar kesin bot. Güzel ben aldım. Gebereceğim Dynamite. Lan çıkın. Çıkın. Çekerim ha. Kankam of adam çok güzel dodge attı arkadaşlar. Bir de bunlar bot olduğu için yerine çok hani yerine çok kıpırdıyor. Bir türlü yakalayamıyorum. Lan. Bum bum. Ben ölmeyeceğim. Dynamite öldün. Gel bakın buraya yanıma çekerim ha. Ve bum öldü arkadaşlar. Dynamite de öldü. Lucky kanka şanslı yedi yüz yetmiş yedi. Adın çok güzel. Ama niye Lucky yedi yüz yetmiş yedi anlamadım. Ben o zaman kaç adımı Cheater yedi yüz yetmiş yedi koyarım. Ya da bilmiyorum ne koyarım, ben de pek emin değilim. Snow Pay gol attı. Nasıl attıysa artık pek göremedim çünkü.
Evet, maçın adı da Snow Pear oldu arkadaşlar. Yine on maç kazandı. Yo artık yani yo. O kadarını yapamam. Arkadaşlar gene kafama göre bir kar- karakter seçeceğim. Hatta bu sefer gözüm kapalı ya da gözüm açık gibi seçtim. Arkadaşlar gözüm açık Bibi'yi çok seviyorum ya. Yani gözüm açık derken Bibi oynamayı seviyorum arkadaşlar. Hele şu sakızı çok iyi gidiyor. Ya bir kere şu sakızın da biraz bende şans olsun. Arkadaşlar şimdi sizlere şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, videomuzu be videolarımızı beğendiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. İlk golü attık. Ve arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Sizler de Zula oynuyorsunuz. Yani beni Zula'da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, adım e, neydi? E, ama biraz arkadaşlar ya, bayağı bir değişik bir adım var arkadaşlar. Yani yazmanız çok zor. Ama sizler arkadaşlar e, yorumlar kısmına şey yaz yazabilirsiniz. Kendi adınızı yazabilirsiniz. Daha kolay. Çünkü benim adım cidden yazılması biraz zor arkadaşlar. Hadi lan sakız şöyle bir tane daha çarp. Ulan gidiyor arkadaşlar, millet de sakız e, iki kere falan adama çarpıyor, birilerini öldürüyor. Bende niye böyle bir şans yok anlamadım. Çünkü şanssız mıyım diye mi? E gol. G X seviyor. Evet. Kazandık. İşte ya oğlum gene de birbiriyle on maç kazan görevi var arkadaşlar. Birçok karakterde on maç kazan görevi var. Hadi bir el daha atalım arkadaşlar. Ondan sonra kendi e, hesabıma geçip size daha bir şey göstereceğim. Yo arkadaşlar ben hatta bu hesapta göstereyim çünkü bu hesapta daha iyi olacak. Ya ben sana nasıl vuramadım? Ay, arkadaşlar gör. Ya Jesse sen kendi başına niye topu aldın gidiyorsun? Arkadaşlar bizim takımdaki Jesse gitmiş kendi kendine topu almış. Altlarda topu sürüyor ya. Ne yapıyorsun kanka? Ya sektirme bana kankam, sektirme. Sen az önce beni öldürmüştün değil mi? Öl. Gol değil değil mi o? Oh tamam değilmiş. Aslında gol olacaktı da rakip arkadaş atamadı. Kankam bana verme, ben ultimi kasacağım. Arkadaşlar gol o. Gel, gel güzel arkadaşlar gol. Ver ver kanka, ver ver ver. Ve arkadaşlar güzel, şu an bir bir oldu. Hemen arkadaşlar şöyle ultimi çakacağım. Arkadaşlar şöyle ben buradan taktik bildiğim için böyle attım. Oo arkadaşlar İpima ne yaptı? Kanka sakın kanka sakın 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 sakın. Sakın. Oh arkadaşlar e, kusura bakmayın biraz bağırdım arkadaşlar, gol olmasın diye uğraştım. Mal lan bu Jesse. Sen bana mı vurdun? Al lan. Oha arkadaşlar adamın ee, bir daha aksesuarı ne ara o kadar hızlı geldi. Ha bak ha, biraz şansım oldu. Uza lan şuradan.
Güzel arkadaşlar. Evet oğlum artık gol atın, havalı gol deneyin. Zaten şu an skor bir bir. Arkadaşlar takım şöyle biraz ulti kassın. Kankam ee, şöyle sen topu al. Oğlum be arkadaşlar adama bir tık daha az vurdu. Sakın sakın ya, gol değil, gol deme, gol. Ya Tara o nasıl ulti Allah aşkına ya. Arkadaşlar takımımızdaki iki tane mal, hatta iki tane mal demeyelim. Bir tanesi gidiyor arkadaşlar havalı gol atmak için. Yani kendi kendine bir şeyler deniyor arkadaşlar. Ve videomuzu bitirmeden önce arkadaşlar son olarak bir şey size daha göstereceğim. Bugün Retroni geldi. Zaten biliyorsunuz bir de bu hesapta zaten de var. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani kesinlikle ee, el şu Pipi yani attı o küçük drone mudur artık, robot mudur artık, ne drone'u, robot arkadaşlar işte ultisinde attığı robot. Bildiğiniz arkadaşlar yüz sekiz biti sekiz bitteki yüze benzemiş ama attığınızda yani normal ultisini atıyor. Bakın bu aslında bir detay. Hmm. Bakın arkadaşlar şu an ben bunu bayağı bir süreceğim. Ama hiç kimseye çarptırmayacaktım. Neyse çarptı. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş arkadaşlar. on birinci dakikada bitireceğim arkadaşlar. Tam on bir olsun. Şöyle arkadaşlar bakın sürüyorsunuz sürüyorsunuz hop vuruyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar ne oynamayı sizlere öğretiyorum. Bakın şimdi arkadaşlar hiçbir yere çarptırmadan sürmeye çalışacağım drone'umuzu. Ben buna drone diyeceğim. Hop. Hop oh yeah. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.